Ya hadi inat etme. Birkaç lokma bir şey ye.
Senin elinden yemek yiyeceğime açlıktan ölürüm daha iyi.
Ya ben de sana çok meraklıyım sanki. Dünden beri ben de perişanım. En azından bir teşekkür edebilirsin.
Ne için? Beni kaçırdığın için mi?
Hayır, nazik davrandığım için.
Çok naziksin gerçekten.
Ya Selin, ben seninle tartışmıyorum. Yiyor musun, yemiyor musun?
Yemiyorum.
Keyfin bilir. Allah Allah.
Senin bitli kahvaltına mı kaldım ben be?
Bitti, bitti kahvaltım mı? Ya sen var ya, senin gibiler var ya şu kuru ekmeği bile hak etmiyorsunuz be. Ya bu ekmeği bulamayanlar da var. Sorsak fiyatı kaç para onu bile bilmezsin be.
Normal ekmek mi, halk ekmeği mi?
Ha?
Normal ekmek bir lira yirmi beş kuruş, halk ekmeği altmış kuruş.
Hadi ya. Bir gün lazım olur diye mi öğrendin?
Sen beni ne zannediyorsun ya? Bakkala gitmiyor olabilirim ama ekmeğin fiyatını biliyorum. Sırf zenginim diye aptal olmak zorunda mıyım ben? Zaten bizim gibiler dünyadan bir haber aptal mahluklardır değil mi?
Ya ne alakası var? Ben böyle bir şey mi söyledim?
Ben hala her hafta semt pazarına gidiyorum. Haberin var mı senin? Sen söyle bakalım. Domatesin kilosu kaç para? Haşlamalık patatesle kızartmalık patlıcanın kilosu kaç para?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum işte. Bundan sonra her gördüğün zengini o vitrin güzellerinden sanmazsın artık.
Ya tamam. Harbi kızmışsın, esaslı kızmışsın. Ne diyeyim başka? Barıştık mı?
Asla.
Cacıklı hıyarın kilosu kaç para?
Önce bir tartıl istersen.
Üşüdün mü? Tamam ben şimdi yakarım sobayı. En azından birazcık ısınırsın.
Çok düşüncelisin, sağ ol.
Al şu battaniyeyi. En azından seni birazcık tutar.
İstemez.
Ya yeter be! Ya kızım, senin için sobayı yakıyorum. Üstüne battaniye getiriyorum. Ya bir patik görmediğim kaldı be. Ne nankör kızmışsın sen.
Allah Allah ya, kim kimi kaçırdı acaba?
Yahu kaçırdım. Kaçırdım da sen de yapmadığını bırakmadın. Sürekli kaprisini çekiyorum senin be. Ulan yakmıyorum sobayı falan da tamam mı? Ne halin varsa da gör. Donsun.
Sanki dışarıda seni donmayacak salak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.